Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Zaten yanımdakini biliyorsunuz. Neyse zaten
Adımı bilmiyorlar oğlum.
ama tipini biliyorlar.
Tepeme ne yapsın lan onlar?
Ne yapsınlar? Ne yapar? Onlar sonra diyor ki ben sizin beyniniz bunu diyor olabilirsiniz. Ha şöyle ki az önceki videoyu izlediyseniz burada bayağı bir iyi yani falan unuttum lan ne oldu.
Kasıl.
Ha, kasıldım.
Kasıldı kasıldı.
İyilik olsun dik. Ne yapalım o?
Baya.
Zaten az önce ölmüştüm.
Ben de geberdim.
Ama yanım 10 kere mi 20 kere geberdi la bu. Hiç gelişmiyor. Baksana ben bu kadar geliştim. Ama o hiç iyi. Neyse biraz azım.
Hiç ne?
Hiçbir çok da gelişmiyor. Aa bak gelişiyor. Bu sefer onunla bir anlaşma yaptık. İkimiz de oyunu bitireceğiz. Ben Nether'a gitmem lazım. O yüzden o lazım. Ben Nether'a gideceğim çünkü önceden gitmiştim. Ama tabii ki gel.
Portalımı bul.
Yok lan bulamam ki. Önceden gittim, çıktım, öldüğüm için mecbur geri başladım. Eşyaları geri yaptım. Ben geri yaptım, o yüzden de işte öyle oldu. Şimdi ne yapacaktım lan ben? He, kova yapacaktım. Lav, madene gideceğim, lav bulacağım. Öyle. Şuradan bir atlayabilir miyim? Atlayamadım ben. Zıplamam.
Ben neden? Ne?
Az önce dokundum ama almadı. Neden benim şarjım çok az. 15 diye şarjda oynadım. Bazı şeyler kabul etmiyor. Sıçabilirim ona göre. Ben bir maden bulup geleyim. Buldum ama tabi lavın olduğu yer. Şeye gidecektik diye. Ne? Korktum lan. Bunu neden?
Ulan gebereyim nerede doğuyorsam doğayım ki öleyim.
Köyde doğacaksın. Hep köyde doğmuyor mu?
Köyün birazcık uzağında doğuyor.
Ya şansımız.
Ve bütün zombiler de önümde.
Ya şansımız kim ya? Şanssız benim tuttu. Beşle neyi geçiyorum?
Aga bunun için sevilir mi? Sövme.
Seveceğim bu anani.
Aga bok gibi günüm oldu. Bu ne?
Her köyde normalde demir golem oluyor da benim olduğum köyde neden demir golem yok asla?
E sen köyü mahvettin amına. Oyun anasını ver.
Ama her girdiğimde yeniden demir golem doğuyor.
Aga. Bir göstersene, bir göster. Açalım. Köyü bir göster, köyü. Köyü bir göstersene, ver. Köyün anasını bellemiş lan bu.
Belediyesen belediye.
Kapatıyorum. İyi, kapat.
Ama sen öyle san. Bir de buna bak.
Dur açayım, bir daha kamera açacağız. Göster bir. Köyü mahvetmiş.
Köyün içinden geçtim ve hep geberdiğim için orada da geberdim.
He.
Neden hiç utanmıyor? Ben utanıyorum.
Lan neden burada lan? Neden burada?
Kapıyı kırayım çünkü tahta harcamayacağım.
Tamam, şansıma yokmuş.
Şanslıyım ki köyde bir yerde öldüm. Köyde bir yerde ölmeseydim boku yiyecektim.
Hep köyde doğmuyor mu?
Köyün yakınında doğayım, spam poildim olsa bile.
Altıma sıçmış olabilir miyim?
Hey. Videoda mısın?
Evet. Niye ki?
Peki ben benim yüzümü gösterdim mi?
Yok.
Tamam o zaman, güzel.
Utanıyor, utanıyor.
Ama ben çok utanıyorum. Lan mı?
Orospu çocuğu musun lan Minecraft? Şuna kır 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 kır.
Ulan köyde doğdum, hiçbir şeyim yok ha.
Yemin. Neden?
Ne bileyim ben.
Oy, ilk defa bir şey demedin.
Ne demedin?
Sen demedin bir şey. Ne dedim, ne demedin biliyor musun?
Ne?
Kaplumbağa deden demedin. Onun da lan demedin.
Bundan önce de dememiştim. Kendimi kaplumbağa deden dememek için zor tuttum ha.
Her zaman diyor.
Kaplumbağa deden.
Her zaman diyor dedi. Allah.
Kaplumbağa deden.
Atlamıyor işte şerefsiz.
Neden? Kimse birisi değildi.
Yanıyordum. Naç. Naç. Senin ben...
Noç'u tanımayan var mı lan?
No. Sen zombi sesi çıkarırsan ben de mı sesi çıkarırım.
Ne?
Mama mama mama.
Ne? Ne?
Ananı.
Videoyu yayınlarız.
Yok lan kapatma.
Babandan interneti çalınca yayınlarsın.
Oğlum zombi mi geliyor?
Sövmeyelim.
Ananı. Neden? Yalan söyleme ezik değil. Yalan söyleme. Ben seni.
Oğlum ben mağaralara neden giremem biliyor musun?
Neden?
Kaplumbağa deden.
Senin ben tam. Çünkü mal ezik olduğun için girem.
Hayır. Meşalem olmadığı için. Meşale yapmamız için de mağaraya girmemiz lazım. Ben hiç mağaraya girmiyorum ama meşalem var. Çünkü köyden çalıyor.
Hayır ben senin gibi oyunun amına koyayım.
Ulan oyuna ne kadar emek vermişsin, niye sövüyorsun?
O seni kuruyor. Lav çıkıyor. Herkes bu durumu yaşıyor.
Ama neden kaplumbağa dede?
Nasıl yine? Dun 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 dun. Dun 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 dun. Arazi oluşturuyor. Girmeye korkuyorum aga.
Evet arkadaşlar.
Oh. Çalışma masası lazım. Bunu yapmam lazım yoksa benim anamı verlerler aga. Aga beni böyle verlerler. Bu verlerler var ya. Var ya, bunu yapmadan olmaz aga. Yani bellerler. Her şeye yaparlar. Beni her şeye dönüştürürler. O yüzden lazım bana. Dur. Buradan bir bok bırakalım. Ağaçtan mı yiyeceğim? Bana saldırayım deme. Saldıracağım mı lan gerçekten? Aga bu beni öldürecek. <laughs> Ananı sikeyim. Abi. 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 Yapma, yapma, yapma. No. Yürü. Abi, abi, abi.
Aga az önce çok kötü bir şey oldu. Ben köyümün yolunu kaybettim.
Sen bir bana de. Bugün ufak yenimiz kıyafetimi aldı. Kıyafetimi giydi. Hoca hoca. Kapatıyorum, ben boktan günü oldu.